Arkadaşlar bugün em, jump scare'ları em, yüz üstünden sıralayacağız. Evet. Bakalım. Birinci oyundan başlayalım. Freddy'den. Bu arada şey, hmm, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. On like'da em, karakter em, yaptığım Fnaf karakterini göstereceğim. Bir tane yapmıştım çizgi şeyinde. Gerçek program buldum. Program. Bakabilirsiniz siz de. Kendi fikirlerinizi yollayın dediğim gibi onlarla. Eğer bu videoya on bin like gelirse, ay beşinci oyun değil. on like gelirse bu videoya eğer, dediğim gibi yapacağım. Tamam. Korkuyorsanız videoyu kapatın. Korkmanızı istemiyorum. Çok jump scare var. Şimdi birinci oyunu, ikinci oyunu yaptık. Freddy aslında çok klasik yani. İki, Freddy on, e, Bonnie on, dur Bonnie'ye bakayım. Dur Freddy'ye de bakayım tekrar. Yok, bunların ikisi on iki, on iki, on iki Bonnie. Chica biraz daha şey, daha güzel. Chica on üç, Foxy bir. Çünkü sadece böyle geliyor, hiç korkusu yok. Yok oğlum, Freddy sıfır bir. İkinci oyuna baktığımızda ise bu Freddy ham ham yapıyor yandan gelip, korkunç böyle yiyor gibi bizi. O yüzden bir on beş falan bize atlıyor Bonnie bize böyle bir yine biraz on beş. Sen böyle bildiğin üstümüze geliyor. O yüzden biraz daha korkunç, on yedi falan, on yedi çıkar. Bildiğin üstümüze atlıyor. Çok klasik. O yüzden on. Çok istek oldum Freddy üç. Böyle sadece geliyor. Normal Freddy ile Chica'nın aynısı. Chica ile aynı. O yüzden Chica ile aynıyı koyacağım. on yedi yani.
Böyle bir hazırlanıp atlıyor. O biraz ürkütücü oluyor. Bak hazırlanıyor, atlıyor. Çok minik bir şey gibi atlıyor. O yüzden onu kaça söylerim? Bir yirmi. Aynı. O yüzden ikisi de yirmi. Bu çok korkunç, otuz. Klasik on. Geldik üçe. İlk jump scare'ına bakarsak doksan, doksan iyi ya. Böyle çok gerçekçi çünkü bize doğru geliyor. Ama ağzını açıp cesedi biraz gözüküyor içindeki yer. O yüzden doksan bir. Evet, doksan bir. Korkunç değil. Korkunç. Ben çok korkuyorum ya. Bu ne alaka? doksan. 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 Hiç korkunç değil. bir. yüz. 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 Hepsine yüz verdiğimi söylemeyin. Çok korkunçlar. yüz. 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 Oh no. yüz. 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 Bir. Bir. On. Bizi tutuyor böyle ağzını açması. On. Biraz yandan gidiyor. Beş. Korkunç gözleri ya. Çok korkunç gözleri var, o yüzden. Ne diyeyim? Bence şeydir ya. yirmi. Evet, klasik on. Ee, on. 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 Ee, biraz böyle kenardan yeni şey yapması korkutuyor. O yüzden bir on dokuz, on dokuz. Böyle yan falan çıkıyor yani korkutucu değil. Beş. Atlıyor. Korkunç değil. Üç. Aynı. Üç de biraz düşür, neyse.
Sıfır. Üç. Niye Lorbit'e sıfır verdiğimi sormayın. Jump scare yok çünkü. Şimdi altıncı oyun. Hmm, yüz. Yüz. Yok. Su jump scare şey olsun ya. yüz değil de. Bu doksan. Biraz, biraz korkunç oyun gibi. Bu yüz. doksan. yüz. doksan. yüz. doksan. Geldi hıyar. Hiç korkunç değil. Hiç sıfır. Biraz böyle tam V R takıyor olsaydım korkunç olurdu. O yüzden yine de e, V R sayarsak yüz olurdu da. Ben de V R'da da korkmazdım ya. Ben video çekiyorum. Bitecek. Heh, şey bence doksan, doksan iyiydi. Bu da doksan, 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 doksan. Yani arkadaşlar her şey doksan veriyor. doksan, doksan, doksan. Biraz daha korkunç yüz o. Hiçbir şey belli değil. O yüzden bir verdim. Bir, bir, e, yüz, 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 yüz. Ay daha tıklamadan korktum. <laughs> Yüz, e, doksan. Böyle bir şey, bir şey dikiyor gibi doksan, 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 üç, üç, üç. Biraz daha korkunç değil. Üç, on. Çünkü biraz daha maskeli ya. Üç.
Hiç korkunç değil. on. Vallahi korkunç değil. doksan. Korkunç değil. doksan. doksan. Böyle sonuncuları yaptık arkadaşlar. Sonunculara geldik. Bunlar ne bilmiyorum. Film herhalde. Dur tekrar göreceğim. Göremedim. Daha can çok korkunç olacağını bile şey yaptım. yüz. yüz. Ay ay iyi ki tıklıyor. yüz. yüz. yüz doksan. Bir şey var. Bir tıklayayım. Arkadaşlar bu ne? Yuh. Ben bu serisi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonundayız. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Siz de böyle siz de böyle kendi jumpscare'larınızı atabilirsiniz. Bu arada o videodaki yaptığınız karakterlerin jumpscare'larını atın. Ben hazırladım kendi jumpscare'ımı. Bay bay.